Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün menüde ne var? Bugün Ballon d'Or etkinliğine saatler kaldı ve etkinlik gelmeden yapmanız gereken önemli taktikler vereceğiz. 3500 cevher veren görev modu ile ilgili de çok önemli bir taktiğimiz var. Onu da sizlerle paylaşacağız ve EA'in Ballon d'Or etkinliği ile ilgili paylaştığı önemli tweet'e bakacağız. Ballon d'Or için sizden bu videoya gerçekten güzel bir beğeniye bekliyoruz. Ballon d'Or etkinliği bekleyenler, özellikle 105 gen çıkarmak isteyenler şimdiden beğenilerini hazırlasın. Aynı şekilde hype'larını da göndermeyi unutmasınlar. Çünkü hype'lar biliyorsunuz bugün yenilendi ve tabii ki yorumlarınızı da bekliyoruz videonun önerilmesi için. Bunlar hepsi büyük bir destek oluyor. O yüzden like'lar atıldıysa, hype'lar da atıldıysa, yorumlar da atıldıysa videoya hazırsınız. Bir en az 3000 beğeniyi Ballon d'Or için sizlerden bekliyoruz ve biz de hazırız. O zaman bu efsane videoya hadi başlayalım.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Onur'dan geliyor. Selam. Rutin olarak like hype attığım yegane kanalsınız. Geçen 4000'lik satılabilir. 103 Drogba aldığım paketten bugün de 102 Dimarco çıkardım. Seviliyorsunuz demiş.
Oy.
Hayırlı olsun Onur. Bayağı bir 2 milyar coins'e yakın.
Süper.
Coins kasmışsın abi, tabi dereceli yapıp satarsan daha da fazla kasarsın. Tekrardan hayırlı olsun hem Drogba hem de Dimarco. Siz de Onur gibi paket açmadan önce videoları beğenin. Hype'larınızı gönderin, yorumlarınızı yazın. Daha sonra oyuna girin, paketlerinizi açın. Güzel bir şey çıkartırlarsa ne yapsınlar hocam?
Yorumlara yazın.
Yazın.
Evet, artık büyük ihtimal son kez açacağımız şampiyonluk paketlerini bir kez daha açacağız. Biliyorsunuz çünkü artık şampiyonluk paketini açmak yani mantıklı bu saatten sonra anlamı kalmayacak.
Anlamı kalmıyor.
Çünkü 105 olsalar bile bayağı bir uzun süre sonra olmuş olacaklar. Ondan dolayı yani bakalım, göreceğiz ve kapanışı güzel yapar mıyız? Şöyle bir geliyor ve 3000'den bu hesaba hangi oyuncu çıkaracağız?
Portekiz.
Vay be, Ronaldo diye düşünürüz ama evet, buradan kim geliyor?
Sağ orta saha. Juventus. Conceição.
100 yen çıkarıyoruz. Evet, 100 yen çıkardık buradan. Bu şekilde ilk olarak 2 yen yüksek olarak başlamış olduk. Takas falan yapmıyoruz yine. Burada bu şekilde aynen.
Kulüp içine gelelim.
Şimdi kulüp içine gelelim. Kulüp içinde de yine evet, çok sinir bozucu.
Ya şu yeni başladı. Mağazaya girince. Hep de var ya bu olaylar biz niyeyse video çekerken oluyor. Video çeker.
Video dışında gerçekten yok böyle bir şey ya.
Video dışında olmuyor. Niye bilmiyorum artık. Bu oyun bizi artık şey mi yapmış? Ben anlamadım ki vallahi.
PSV. Evet, takımımız PSV. Ve bakın bu şekilde aldık ve 5 tane oyuncumuzu da yine eklemiş olduk. Sizler de mutlaka bu PSV oyuncunu da alın. Şimdi sırada Justin'deyiz. Bakalım burada ne olacak? 2 yen yüksek başladık. Şimdi ise 98-100 artık ne olacak göreceğiz. Ne çıkacak? Daha yükseğini görecek miyiz?
Bak Ajax PSV AKK getirdiler. Bizim Fenerbahçe Galatasaray'ı. Önce Fenerbahçe getirdiler.
Evet.
Daha Galatasaray ortada yok.
Doğru. Arka arkaya getirsene bizim kulüpleri de.
Veya ben o zaman böyle Fenerbahçe, Galatasaray, Ajax, PSV gibi olanları aynı anda getiririm ikisini birden. Yapar mı?
Yani.
Yapmaz.
Ama daha çok kulüp var. Bitmiyor yani. Çok bayağı bir var yani.
Nerede bizim paket?
Evet, soldayız. Buradayız. Ve hazırız. Bakalım. 98-103.
Bir tane daha 103 versene bak. Güzeldi bak. Konate'yi güzel çıkardık. Bir tane daha ver.
Burada çıkar hatta.
Evet. Justin'e geliyor. Bir tane daha verme ama Konate. Yok. Bu kim?
Finlandiya, Meo, Slavia mı Sparta mıydı bu?
Meo. Kaç gen olabilirsin ki? Yani kaç gen olabilirsin?
Kairinen. Bu Slavia Prag mı Sparta Prag mı?
Slavia galiba. Emin değilim. İkisi de Sparta.
Sparta, Sparta bu Sparta.
İkisinden biri zaten.
Tamam, bu şekilde.
Evet, burası da bitti. Gördüğünüz gibi bu hesapta da paketimizi açmış olduk. Ve son olarak da Pogba hesabında da bu şampiyonaya yine bir açalım. Tabii önce bir kulüp içine gelelim. Buradan da yine PSV'yi alalım. Ve hemen buradan da aldık, görüyorsunuz. Buraya da bitti işimiz. Şimdi ise geldik. Evet, hazır mıyız? Son şampiyonluk paketi yüksek ihtimal. Yani açmayız değil mi mantıken? Gerek de yok yani.
Gerek yok.
Evet, geliyor. Ve son oyuncumuz hangi ülkeden?
Arnavutluk. Stoper.
Stoper.
Kumbulla mı bu ya?
Kaç gen acaba?
Yok, Jims'iymiş.
98. Evet.
Kumbulla Arnavut'tu galiba o da.
98 çıkarıyoruz. Buradan da bu şekilde 98'de bu paketimizi açmış olduk. Evet, dün EA harika bir tweet attı ve ekranda görüyorsunuz bu 3 tane kartı yine tasarım olarak paylaştı ve gördüğünüz gibi genlerini, pozisyonlarını ve sadece bayrağını, milliyetini paylaştı. Ve gördüğünüz gibi üçü de 105 gen olarak gelenlerden ve tabii ki en başta 105 gen bir Meo görüyoruz. Kendisi Hollandalı ve bir Ballon d'Or sahibi.
Hollandalı.
O kim? Oyunun en iyi orta sahası.
Ruud Gullit.
Gullit'imiz kesinlikle geliyor.
Gullit Gullit.
Bu arada top dönüyor. Çok güzel gözükmüyor mu ya?
Hı.
Harbiden çok güzel tasarım. Yani inanılmaz. Sonrasında ortada çok güzel bir dedemiz var orada. Evet, biliyorsunuz. Puşkaş dedemiz de aynı şekilde geliyor.
Puşkaş'ın dün ölüm yıl dönümüymüş.
Evet.
17 Kasım'da vefat etmiş.
Aynen.
Toprağı bol olsun diyelim tekrardan.
Aynen öyle. Puşkaş dedemiz de o da geliyor o şekilde. Sonuncu olarak da 105 gen Santrafor Alman'da Gerd Müller. O da yine Ballon d'Or sahibi değil mi?
Evet.
Ve bu şekilde 3 tanesini görüyoruz. Tabii ki sadece 3 tane değil. Bunlardan çok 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 daha fazlasını bekliyoruz. Ve umarız da yaparlar ama sadece bakın böyle 3 tane 105'i görmek demek belki de çok fazla 105 olacağı anlamına geliyor olabilir.
Olabilir.
Mesela düşünsenize sadece Ballon d'Or kazananların 105 olacağı bir etkinlik.
Olabilir.
Yani ne kadar kalabalık olabilir o? Bayağı bir güzel olur. Özellikle tabii ki Ronaldo'lar, Messi'ler de yine 105 göreceğimiz ikonlar zaten çok fazla göreceğiz.
İkon. İkonlar olur zaten.
Yani güzel, bu şekilde 3 tane oyuncumuzu paylaşmışlar. Kart tasarımı zaten yani gördüğümüz gibi aynı, hiçbir fark yok. Ve çok da güzel gözüküyor. Artık saatler kaldı ve bayağı bir heyecanla bekliyoruz. Evet, şimdi ise geldik, biliyorsunuz Ballon d'Or etkinliğimiz dediğimiz gibi saatler kaldı ve yapmamanız gereken hem de yapmanız gereken bazı şeyler var. Bunlar önemli. Biliyorsunuz her etkinlikte bunlara gelmeden, özellikle büyük etkinlikler gelmeden bununla ilgili önemli bilgiler sizlere paylaşıyoruz ve bu etkinlikte önemli ve büyük bir etkinlik. O zaman şimdi ilk olarak geliyoruz oynaya.
Oyna kısmına gelelim. Oradan görev moduna gelelim.
Buradan da görev moduna geldik.
Görev modu açıldı. Bu en iyi takım görevi. Girelim Enez hocam.
Geldik buraya.
Dün size bahsetmiştik. Burada Çok basit bir taktik var. Ve bu taktik sayesinde sadece şu 3 maçı oynayarak hemen olarak 3500 cevher ve Mascherano alabiliyorsunuz. Sondaki 2 maç coins veriyor. Toplam 3 milyon coins veriyor. Ama 3 milyon coins için o maçlara uğraşmak istemiyorsanız, benim için sadece cevher ve Mascherano önemli diyorsanız yapmanız gereken çok basit taktik var. Gördüğünüz gibi 3. maçta durduk değil mi? 3 maçı kazandık, bitti.
Evet.
Şimdi şu tıklayalım hocam.
Geldik buraya.
Çekil diyelim.
Çekil dedik. Ve paketimiz geldi.
Gördüğünüz gibi ulaştığın seviye yarı final diyor.
Üstte yarı final yazması lazım bu paket alırken. Ve paketin içinden
Görüyorsunuz 3500 cevher ve 91 Mascherano'yu almış olduk.
yani almamız gerekenleri aldık aslında.
Yani 3 milyon coins çok mu önemli? Maalesef 3 milyon coins oyunda çok.
Değil ve o kadar o sondaki maç için.
O sondaki Real Madrid maçıydı. Şimdi oynamadığımız için ne maçı var bilmiyoruz. Onun için uğraşmak istiyorsunuz uğraşın ama 3 milyon coins çok bir işinize yaramaz.
Yani
O yüzden sadece ilk 3 maç oynayın. Zaten 2 maç, ilk maç 60. dakika 0-0, ikinci maç 45. dakika 0-0. Üçüncü maçta Dortmund'a mı oynuyorduk? Dortmund'a galiba karşı. 1-0'dan başlıyoruz. Dakika 10 taç kullanarak başlıyoruz orta sahadan.
aynısı.
O da kolay zaten. Onların için kolay. Ondan sonraki aynı ama takımlar değişmiş.
Geçenkiyle aynı zaten değil mi mantık yani? Takım farklı sadece. Yani çok basit gerçekten bu şekilde yapmanız hem daha zaman kaybı da olmaz. Çünkü dediğimiz gibi 3 milyon atıyorum 10 milyon olsa belki derdik ki hadi yine uğraşabilirsiniz, bir maç bir maçtır.
Evet.
Hadi bir maç daha ekstra oynarsın. İki maç yaparsın. Ama böyle çok daha mantıklı ya.
Evet.
O yüzden yani ilk olarak tabii ki buradaki yani etkinliğe başlamadan önce hem buradan cevherinizi alın hem de masrafınızı alın.
Yarın mesela bu şey sayesinde 3000 cevherlik paket açarsın bir tane.
Heh, direkt bir tane.
Belki 105 çıkarırsın.
İşte bir bakarsınız 105 çıkarırsınız. Belki çünkü hiç cevheriniz yoktur. Bu buradan size işinize yarar. Ve başlangıç olarak güzel de olur.
Şimdi Enes Hocam. Buradan gelelim ilk olarak şeker şakam etkinliğinize gelelim.
Gelelim şimdi buraya.
Çünkü şu anki ana etkinliğimiz o.
Evet.
Biliyorsunuz etkinliklerde neler var? Puan aktarma olayları var. Ve bu etkinliğinizde ne puanı var?
Evet. Kabak.
Kabak puanımız var. Şimdi hani yarın Ballon d'Or etkinliği geleceği için bu kabak puanlarını Ballon d'Or etkinliğinin puanına, o oy puanı, oy biletine aktarma olacak.
Aynen.
Ne kadar aktarabiliriz şu an için? Belli değil. Hani normalde etkinlikler perşembe bitiyor. Perşembe geliyor. Biz o salı günü yayında öğreniyoruz ne kadar çevirmemiz gerektiğini ama göstermedikleri de oldu yani.
Evet. Her zaman yapmıyorlar.
Her zaman yapmıyorlar. Yani demek istediğimiz şu. Bu etkinlikte çok fazla puanınız yoksa bu kabak puanından bugün oynayın buradaki maçları, becerileri. Reklamı izleyin. Aynı şekilde günlük görevleri tamamen oradan kabak puanı geliyor. Ve etkinlik geldikten sonra 2 gün daha bu etkinlik duracağı için buradan puan kasarsınız.
Evet.
Yani buradan hani şu sağdaki taraftan sadece bu cevherleri falan alın. Gizli dünyadan aynı şekilde cevherleri falan alın. Tabi almak istiyorsanız logoları falan da alabilirsiniz. Orası tamamen size kalmış da.
Ya biz kesinlikle almanız gerekeni söylüyoruz buradan.
Aa, buradan almış mıyız? Almışız değil mi? Aynen. Tamam. Yok, almamışız.
Ha, burada almamışız. Bak mesela kesinlikle almanız gerekenleri söylüyoruz.
Alalım hocam o zaman. Bak. Cevher maçı önemli. Geri kalanları çok önemli değil.
Size kalmış gerisi.
Hani geri istersen al. Mesela burada ne var şimdi? Logo mu var?
Logo var en sonda. Bir de orada da coins mi var? Ne var?
Yok, puan var.
Aktarma puanı var.
Logo var şurada. Bir de en başta coins mi? Evet.
Bunlar değmez. Sadece buradaki cevherler ve maçlar önemli.
Yani.
Yani buradan puanınız varsa bekletin. Buradaki diğer ödülleri harcamayın. Eğer puanınız yoksa da gidin. Hani etkinliği oynayın. Reklamları izleyin. Günlük görevleri yapın. Çünkü günlük görevlerden kabak puanı görüyor. Bu şekilde puan kasın ve dediğimiz gibi etkinlik salı günü gelecek. Bu perşembe günü biteceği için direkt olarak çevirirsiniz. Ayrıca çok güzel bir yere geldi. Tebrik ediyorum.
Aynen, tam onun için geldi.
Eğer eksik puanınız varsa yarın mesela atıyorum. Buradan da çevirip ödül tamamlarsın.
Çok rahat tamamlarsın. Çünkü zaten şeyi göreceğiz. Ne kadar aktaracağımızı göreceğiz ya. Hani eksik lazım da hiç uğraşmadan bunu da yaparsın.
Yani buradan alıp puanlarla etkinliği bitirirsin. Ödüllerini alırsın.
Aynen.
Sonra kalanlarını da tekrardan yeni Ballon d'Or fişine çevirirsin. Bir diğer önemli konu da cevher olayı. Hatırlarsanız size kaç günden beri söylüyoruz.
Evet.
Paket açmayın, paket açmayın, paket açmayın diye. Neden diyoruz en hocam paket açmayın?
Çünkü yani elinizde cevheri tutmak önemli. Neden? Çünkü maksimum 103 iken şu an varken ne gelecek şimdi yarın itibaren? 105'ler gelecek ve 2-3 tane gelmeyecek.
104 de var, 105 de var.
Yani 104'ler de şu an çok önemli olacak. 105'ler zaten çok çok önemli olacak. O yüzden cevher tutmak, özellikle az cevheriniz varsa onu hiç harcamamak çok önemliydi. Umarız dinlemişsinizdir bizi. Yani ve bu şekilde elinizde şu anda hatta ne kadar cevheriniz var şu anda sağ üstte ne kadar cevheriniz var. Herkes yorumlara yazsın ve like atmadıysanız da like'ınızı da bir atarsanız seviniriz. Yani o şekilde umarız bizi dinlemişsinizdir günler öncesinden ve cevherinizi en azından biraz bile tutsanız paket açabilecek kıvamında o bile en azından bir faydadır. Umarız 105'leri herkes çıkarır, kadrosuna da ekler diyelim.
En hocam şimdi takaslara gelelim. Sabah, dün akşam gelen şeydeki takaslar.
Geldik. Ha, şeydeki mağazadaki takaslara.
Mağazadaki takaslar. Yanlış söyledim.
Geldik.
Division Rivals paketlerimiz geldi. Dün Division Rivals ödülleri bitti.
Ha, evet.
Şu an için çok fazla puanınız yoksa gördüğünüz gibi burada ne var maksimum? 103 genler var.
Evet.
Özellikle şu 97-103 paketini şu an için açmayın. Evet.
İnşallah açmamışsınızdır.
Açmayın çünkü muhtemelen Perşembe günü bu 105 belki yarın da yenilerler, belli olmaz bunlar işi.
Evet, belli olmaz.
Ya bu kısa süre içinde yakın zamanda bu paketin 105 çıkan hali gelir. En düşük ne kadar olur?
Bu arada inşallah gelir. Şimdi bak 104 105 yeni diye bir anda eklemezlik yapabilir bunlar.
Ama hocam veriyor da buradan kaç tane çıkıyor?
Bilmiyorum ama olsun. Yine bunlar yapar çünkü bedavaya burası.
Evet.
İnşallah değişirler.
Bu arada işte zaten şeyleri zaten açmayın.
Erkenden ama yok yok sakın.
Bu 94 101 97 101'e sakın puan vermeyin.
2500 10.000 hiç gerek yok.
Gelişmiş rekabetçi paketine gelelim hocam, 50 puan paketi. Özellikle bu puanı olanlar şu an açmasın, beklesin.
Evet.
Buraya 105'ler eklenince açarsın. Mesela biz de dün yine FC şampiyonu bitirdik. TD modunu 68 puanımız var. Şu an istek açarız ama açmadık. Geçen ay açacaktık.
Gerek yok.
Paket yoktu. Bu ay şimdi bekliyoruz, açmıyoruz.
Anında geldi de direkt şimdi.
105'leri bekletiyoruz. Yani şimdi bu olay da böyle. Yani şimdi gelelim biraz daha maddi konulara hocam. Maddi konular derken neden bahsediyorum? Oyundaki para birimimiz coins ile alakalı konulara.
Evet.
Ve buradaki en önemli soru şu. Zaten yorumlarda da birkaç günden beri yazmaya başladınız. Ballon d'Or gelmeden önce kadrolarımızı, oyuncularımızı satalım mı, satmayalım mı konusuna. Bu konu iki taraftan da bakabilirsin. Hani diyebilirsiniz ki ben oyunu oynuyorum. Teke tek oynuyorum. Karşı atak oynuyorum. İyi oyuncularla oynamak istiyorum. Bir etkinlik geldi diye ben kadromu satmak istemiyorum deyip satmayabilirsiniz. Ama diyebilirsiniz ki de ben coins kaybetmek istemiyorum. Benim kadromda 1 milyarlık Nico var. Mesela sallıyorum. 3 milyarlık Mateus var. Atıyorum. O şekilde pahalı kartlar var. Ve ben bu kartların değerleri çok düşmeden satayım. Coins kaybetmeyeyim. Zaten %10 pazar kesintisi var. Sattığın coins'in %10'u. Direkt bir adamı al anında sat. %10 zarar etmiş oluyorsun. Aynı fiyatı satsan bile. Ben çok zarar etmeden satayım deyip satabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Biz ne yaptık en hocam 108 gen olduktan sonra?
Çok da güzel bir taktik yaptık. Kadro düşürme yaptık. Ne yaptık? Elimizde gelen satılabilir. Hatta hani en ucuz oyuncuları da seçip ne yaptık? Bu şekilde kadromuzda yer aldı. Ne yaptık? Adama'yı getirmiştik sağ kanadımıza. Ne oldu?
Yamal vardı.
Yamal vardı. Adama'yı getirdik. Üstüne ne oldu?
Vela çıktı.
Satılamaz böyle çıktı. Çok çok daha güzel oldu. Daha da coins kastık. Sonra geldik sol kanadımızda Nico kenarda pazarda satılamaz bir şekilde satılamaz durumdayken, o bozukken biliyorsunuz. Orada bekliyordu bekliyordu. Size sorduk. Orada sol kanatları seçtirdik ve sonucunda ne yaptık? Hazard'ı sattık. Oradan 700 milyon coins gelmiş oldu. Kaleci yani inanılmaz bir kar yaptık. Şu an mesela Harvard'ı biz kaça almıştık?
400 mü bilmiyorum ki, düşmüş biraz sanki.
Bak yani düşmüş zaten. Buffon'u merak ediyorum zaten.
Bu kadar da almış olabilir. Hatırlamıyorum ki.
Yani bu fiyatlarda filan almıştık ama Buffon ne kadardı?
1,5 milyar.
1,5'tu değil mi? 1,5'a satmıştık.
1,5'a 1, 1, 1 480. 1 milyar 480 milyon sattık.
Bak fiyatı duydunuz. Şimdi mesela Buffon ne kadar onu bakalım. Nerede Buffon? Burada. Yani nerede bizim? Biz hangi versiyonu sattık onun?
5.
5'i en yükseğini yani.
En yükseği sattık.
Ah, fiyatı şu an 1.300'lerde.
Biz şu an 180 milyon daha fazlaya satmışız.
Yani burada bildiğin arada hani en az bir 1 milyar sadece buradan geldi yani mesela. Elimizde coins olarak. Yani kadro düşürme yaparak da daha önceden bunu sürekli size önerdik zaten. Ve bu şekilde de yine yani ne yaptık? Genimize düşmemişti ve coins de kasmıştık.
Evet.
Hiçbir şey değişmemişti. Yani olayımız buydu.
Ama tabii bu kadro düşürme olayını yaparken kadro hesaplaması yapmanız gerekiyor. Bu kadro hesaplama için de kolay olarak hani bu takımındaki temel genleri toplayıp bölüp bulabilirsiniz. Derecelerden zaten geni bulmak kolay. Takıma bir derece yaptığımı bir gen. Hani ondan sonra her gen için 11 tane derece gerekiyor. 1, 12, 23, 34, 45. Takımda toplam 45 derece olunca 11 oyuncuda maksimum 5 geni almış oluyorsunuz. O şekilde yapabilirsiniz. Yani kadro satıp satmama işi tamamen size kalmış. Bu arada Enes Hocam hazır gelmişken buraya bir pazara da bakalım. Pazarın durumları nasıl?
Gelelim.
Mesela Buffon'un fiyatı kaleci olmasına rağmen biraz düşmüş. Hatta direkt şey yapalım. 103 aratalım direkt. Daha iyi olmaz mı?
Direkt 103'e bakalım.
Evet, 103'lere bakalım. Önemli şu anlar.
Tamam.
Geldik 103'lere.
Şimdi bakalım.
Ve tabii şu da var bu arada. Şimdi etkinlikte alacağımız neler var? Mesela garanti ne var? Veyahut da paketlerde çıkma oranı ne? 104-105'in. Bunlar da önemli olacak. Bu oyuncuların hani hem bunların hem de yeni geleceklerin fiyatlarıyla. Çünkü şu an bile bakın en değerli oyuncular bunlar değil mi?
Evet.
Ama en ucuzun fiyatının hani yüksekliği çok fazla. Yani çoğu kişi bu oyun oynayan kaç milyon kişi varsa şu an çoğu hesapta 600 milyon coins yoktur bile. Yani anlatabiliyor muyum? Çok değerli.
Olan da vardır, olmayan da vardır.
Ama çok değerli. Yani şu an çok çok pahalılar. Hani 104-105 neyle başlayacak? O çok önemli.
İşte o da önemli. Şimdi mesela hatırlayın geçen sene en pahalı oyuncular ne kadardı? 100 milyon 200 milyon falandı. Bu şeyler falan hani bu Ronaldo'lar Ronaldo'lar. Şimdi milyardan aşağı normal kartları milyar derecesiz halleri.
Evet. Yani şimdi baksanıza şunlara.
Gidip de 104 105'ler 2-3 milyardan derecesiz olarak başlarsa artık o ne olur onu bilmiyoruz ama bu mesela düşmüş mü? Düşmüş yok ne kadardı bu? Maksimumu ne kadar bunun?
Buralardaydı galiba. Ama yani görüyorsunuz değil mi fiyatı? Bu normal bir kart ve 103 iken bu kart.
Şimdi mesela bunun 105 hali gelse mesela diyorum Puskás gelecek santrafor. O ne kadardan başlayacak?
İşte o bir anda atıyorum 3'ten mi başlayacak? 2.5'tan başlayacak? Hani hiç ulaşamayalım diye mi? O
Onu bilmiyoruz. Ama şöyle bir olay da var. Bundan birkaç ay önce yazın Temmuz ayında Ronaldo Mbappe'nin 99 gen Euro anlar değil mi?
evet. Aynen.
Anlar kartı 1 milyardı.
Ama işte bak 103'e geldik yani iyice bunlar arttı. Hani fiyat da arttı. Sanki oyunda coins verdiği arttı. Hatırlarsanız daha önceki hatta bir sezonda bu bug olayında hani bu TOTS şey bug'ında coinsler bir anda arttı diye oyuncu fiyatları da bir anda uçmuştu mantıken.
Hı hı. Hı hı.
Hani çok elde çok para olunca artık piyasada bunlar da artıyordu. Şimdi öyle bir para yok. Yani baktığımızda oyunda veren gibi fazla coins veren bir yer olmadı.
Yok. Coins veren bir yer yok ki zaten.
Yok zaten hani doğru düzgün bir yer vermiyor zaten ve o da yok.
Uzatmalardan kasılıyordu. Uzatmaları satılamaz yaptılar. Takaslardan kasıyordu.
Takaslar da gitti.
Takaslar satılamaz yaptılar. Mağazadaki paketlerden oluyordu. Coins paketi geliyordu.
Görev modu da
Yok. Görev modundan da çıkmıyor hiçbir şey. Nereden kasacağız?
yani coins kasacak bir yer yok. Hani en yüksek oyuncunun fiyatları bu durumda. Hani insanların hiçbir şekilde ulaşmasın dediğimiz bir miktarda yani.
Ya sadece şey olsun. Para yatıran.
Ah adam bunu diyor hani kimse ulaşmasın ben para yatıran adama ben bunu vereceğim.
Veya
O yüzden olan paket aça aça coins'i kasar diyor herhalde. Yani fiyatlara bak şu. Mesela ne olacak Mbappe şimdi 2 gün sonra ne olacak acaba?
vallahi normalde 99 gen Mbappe en yüksekken Euro totutlar gelmeden önce bu pahalıydı. Sonra bir geldi bam diye düştü.
Evet.
Sonra 101'ler geldi. 101'ler yüksekti. Biz bizim Nico Williams'ın normal haline 1.2 milyara satmıştık. Sonra uzatmalar top 50 top 500 geldi. Oraya eklenince bu 101 genler hepsi Bitti.
Bir de şöyle bir şey de var. Şimdi tamam gen önemli ama bir de şöyle bir şey de oluyor. Yeni gelen her kart özellikle böyle yeni olduğu için, bir de bunda bir özellik var. Ballon d'Or olduğu için hem yeni hem ilk kez geldiği için daha da bir göze çarpıyor. İnsanlar hani yenisine ulaşmak istiyor.
Evet.
Eskiler biraz gözden düşüyor. Yani şu an bu gördüğümüz kartlar büyük ihtimal direkt iyice gözden düşecek yani. O yüzden biraz daha böyle ilgi düşecek bu kartlara. Zaten mesela Şampiyonlar Ligi'ne ben bilmiyorum şu an bakınca hiç böyle hiç ilgi yok yani, sıfır ilgi.
Şampiyonlar Ligi'ne benim ilgim çekmiyor.
Yani istedikleri kadar yükselebilirler.
Etkinlik yok. Paket açıyorsun, yol yok.
Çok üzücü yani.
Benim ilgimi çekmiyorlar.
O yüzden yeni gen kartlar gerçekten çok böyle,
Baksana bize çıkan Konate'ye bak. 1.34 milyar.
evet o para ne harbiden inanılmaz ve çok dikkat çekici olacaklar gibi Ballon d'Or oyuncuları. Bu yüzden bunlar ne olacak? Bu fiyatlar ne kadar inebilir?
İşte bunu kestirmek zor. Ne desek?
Çok zor.
Şu an hani düşecek desek yükselir, yükselir desek düşer ama düşme ihtimalinin daha fazla olduğunu zaten hepimiz tahmin ediyoruz. Çünkü daha iyisi gelecek.
Aynen. Yani şu an mesela bak, şu an ben normal bir oyuncu olsam ve elimde atıyorum 1 milyar üstü. Özellikle şu buralardan itibaren şöyle şunlardan biri elimde satılabilir olsa ben şu an satardım.
Ben satarım.
Çünkü hiç gerek yok.
Ben satarım.
Çünkü gerçekten yarından sonra bu kart hani az önce dediği gibi 99 genlik o Mbappe'yi hatırlayın. Ne kadar değerliydi.
1 milyardı. Normal hali 1 milyardı. Hatırlayın.
Şimdi ne kadar değerliydi.
Oynayanlar. Hatta biz de kaç kere gördük, baktık.
Evet, Ronaldo da gelmiş sonrasında.
Paketten de istedik hatta çıksın diye 1 milyar kasarız diye çıkmadı ama.
Çıkmıyordu. Ama sonra ne oldu? O kart şu an yani sıradan bir karta döndü.
Ya bilmiyorum.
O yüzden bilmiyoruz. Yani gerçekten pazar ne olacak heyecanla bekliyoruz. Çünkü 103'ten 105 çok yani fiyatların değişeceğini göreceğiz yani bayağı bir.
Evet.
Bakalım ne olacak göreceğiz.
Hocam bir de oyuncu kısmına gelebilir miyiz?
Geldik buraya.
Nico'ya tıklayalım.
Ha evet, oradan da gelelim buradan.
Şimdi Nico'ya tıklayalım en hocam.
Satılabilir yaptık.
Şimdi Nico'nun bu hali 465 milyon. Nico'nun normal hali ne kadar?
Geldik ona.
Alın.
O 600 milyon.
Bu olayı değiştirdiler. Artık pazarda bir oyuncunun derecesiz hali dereceli hallerinden daha pahalı olabiliyor. Bu olayı değiştirdiler. Yeni eklediler. Normalde daha az oluyordu ama şimdi bakın burada 595'e bunu adam istiyor. Burada bakın zaten direkt anlaşılıyor.
Yani gördüğünüz gibi. Yani en son hali böyle. En iyi haline bakın bir de.
Bari bak en azından şeyi getirse daha güzel olacak biliyor musun? Derece sıfırlama olayını getir.
Evet, tam onu diyecektim ben de.
Bence direkt olarak şeyi kaldırsalar daha güzel olur şahsen. Hani pazarda dereceli satışı kapasalar. Ama tabii onu şimdiki oyuncular yapamaz. Mesela diyorum 105 kere oyuncular geldi ya. Diyecekler ki 105 kere oyuncu itibaren pazarda dereceli oyun satışı olmayacak.
Ha, onlarla beraber başlayacak.
Öyle olsa daha güzel olacak bu kartlar.
Evet doğru.
Hem şöyle de olur. Mesela atıyorum şimdi burada pazarda belki 1000'den fazla Nico var ya. Hepsi aynı şeyden satmaya çalışınca ne olacak bu sefer? Oyuncunun fiyatları daha ucuz olacak. Böyle olunca oyuncunun fiyatları daha da yüksek kalıyor.
Ve şu var bak, daha birazcık daha fazla Mascherano verirsin. Ve bu şekilde ne olur? Herkes kendi bir şeyler yapmaya çalışır. Yani satarken o mesela satarken Mascherano geri veremez büyük ihtimal, değil mi?
Hı.
Yani şimdi atıyorum Nico'yu mesela düşünün.
Evet.
Yükselttik onu ama normal halini satman lazım ya.
Evet.
Onu sıfırlar. Antrenmanı nasıl sıfırlıyor?
Hı.
Öyle yapar ama geri vermez büyük ihtimalle. Ama en azından dediği gibi öyle bir şey olsa, bundan sonra böyle olsa hem kartlar daha ucuz alınır.
Bence belli bir yerinden başlatması lazım. Evet.
Ha, tabii ilgi olacak hepsine mantıken.
Ya hocam şöyle düşün. İlgi de olacak ama satan da daha fazla olacak.
Evet. Bir de iyi için güzel olur. Niye?
Pazar daha düşük olur.
Hem pazar daha düşük hem de coins kasma iyice biter.
Biter.
Bitirir yani. Direkt bitirir.
Hatırla geçen sene şeyler o 2022'de mi 23'te mi Wood'lar hepsi bazıları biner tane oldu pazarda ya.
Doğru.
Hatırla. Öyle olur yani. Son olarak da bu pazar konusu bitti. Yapmanız gereken bir şey daha var. Etkinlik gelmeden önce yıldız bileti tıklayamayız hocam yıldız biletine. Yıldız biletindeki ve toplayalım hocam.
Topluyorum bu arada. Önce bunu toplayalım.
Buradaki ödüllerinizi alın. Buradaki hani ödüller zaten siz almayınca gelen kutusuna geliyor.
Evet.
Ama belli olmaz.
Hepsi gelmiyor da olabilir bu arada. Bilmiyoruz.
Hepsinin gelip gelmediğini bilmiyoruz ki. Hani unutmadan buradaki ödüllerinizi alın.
Evet.
Ayrıca şöyle bir olay daha var. Onu da söyleyelim. Etkinliklere gelelim hocam. Ölüler Günü. Baksana oyuncu limiti doldu. Boşaltça bekle. Ölüler Günü, Diadomertos ve Şekermiş Şaka mı etkinliklerinin bütün ödüllerini alın. Bunların işi belli olmaz. 3 gün yazıyor ama bir bakmışsın yarın etkinlik gitmiş. Aa ben ödül alacaktım. 99 100 paketi açacaktım.
Evet.
Campos alacaktım. Öteki taraftan buradan Mascherano alacaktım. Almadın. Yani buradan
Özellikle burayı açmış olun yani.
o kadar uğraştıysanız bir ay boyunca uğraş, sonuçta emek veriyorsun yani uğraşıyorsun, puan kasıyorsun, beceri oynuyorsun, maç yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Bu paketi açın, bütün ödüllerinizi alın. Biletleri de etkinlikleri de alın. Sonuç olarak Ballon d'Or etkinliği gelmeden yapmanız ve yapmamanız gereken tavsiyeler, taktikler bu kadardı. Yani kısacası cevherlerinizi bekletin. O görev modunu oynayın 3500 cevher. Yarın hiç cevheriniz yoksa bile onu oynarsanız yarın bir tane paket açarsın.
Bir tane açtırır paket.
Belki 105 gen direkt Cruyff çıkar. Cruyff, belki Cruyff de gelir.
Oo bak Cruyff dedin, Cruyff geldi.
Gullit diyeceğime Cruyff dedim. Bak Puşkaş'la Gullit Cruyff yan yana ya orada karıştırdım.
Aynen.
Cruyff'un bayrağı Puşkaş'ın pozisyonunu aldım, karıştırdım.
Doğru.
Yani işte onları yapın. Etkinliklerden ödüllerinizi alın. Kadro satıp satmamak tamamen size kalmış. Ona artık.
Onu iyi düşünün.
Onu kendiniz karar verin.
Ama çok pahalı oyuncunuz varsa bir düşünebilirsiniz bence. Yani biz öyle düşünüyoruz. Ha bak yaptık biz. Öncesinde yaptık hatta.
Evet.
Çünkü niye en yüksek noktaya vurdu dedik, artık zamanı geldi, bak düşmüş bile. Yani kârdayız, ne güzel.
Evet.
O tamamen size kalmış. Hiçbir şekilde iyi düşünün, kendiniz karar verin.
Yani sonuç olarak vereceğimiz bilgiler bunlar. Artık zaten etkinliği siz bu videoyu izlerken 12 saatten az bir süre var. Sabah 4'te geleceğiz. Bakalım yine bir etkinlik büyük olacağı için inşallah büyük olur. İsmi gibi. Hani baksana hep Toti'den de büyük, bu Tosti'den de büyük.
Evet.
Hani Toti'ye herhangi bir sene performans göstermiş bir adam aday oluyor. Girebiliyor. Ama Ballon d'Or'a girmek için ne futbolcular Ballon d'Or alamadı. Buradaki bu etkinliğe gelemez yani baktığı zaman.
Yani olayımız böyle. Heyecanla bekliyoruz. Saatler kaldı. Umarız bu bilgileri de dediğimiz gibi uygularsınız. İşinizde yarar zaten her zamanki gibi. Ve yani dediğimiz gibi cevheriniz de kaç? Herkes yoruma da cevher miktarında yazsın.
Cevher, Coins, Evrensel Fiş, varsa FC Points.
Onları da yazabilirsiniz aynı şekilde. Aynen. Tam şöyle sıralı bak. Coins'in bu kadar, cevher bu kadar, points bu kadar, evrensel fişin bu kadar. Bunlar önemli. Yani bakalım, göreceğiz, bekliyoruz. Umarız güzel, büyük, kaliteli bir etkinlik ve şansları, paketlerin şansları, takasların, uzatmaların şansları güzel olur.
Takasların da şansı.
Kaliteli olur. Hepimiz mutlu oluruz. Herkes 104-105'leri çıkarır. Tabii ki bu video like atanlara daha çok çıksın, değil mi?
Tabii ki de.
104-105'e daha çok çıksın. Ve videomuzun sonuna geliyor muyuz?
Gelelim.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.